Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ayet-ül Kübra. Şualar kitabından Ayet-ül Kübra. Mukaddime. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ halaktul cinne vel inse illa liya'budun. Ben insanları ve cinleri ancak ve ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Ayet-i kerimenin manası. Bu ayet uzmanın sırrıyla, bu büyük ayetin, sırlı ayetin sırrıyla insanın bu dünyaya gönderilmesinin hikmeti ve gayesi, Halık-ı kainatı tanımak ve ona iman edip ibadet etmektir. Bir nevi zaten yukarıdaki ayet-i kerimenin mealini veriyor sana. Demek ki insanın bu dünyaya gönderilmesinin hikmeti ve gayesi alemlerin Rabbi olan yaratıcısını tanımak ve tanıdıktan sonra ona iman etmek ve daha sonra ona ibadet etmek. Ve o insanın vazife-i fıtratı ve farizi-i zimmeti, yani yaratılış gayemiz, yaratılışımızın esası, yaratılışımızın borcu neymiş? Marifetullah, Allah'ı bilmek, Allah'ı tanımak, Allah'ı bilmekte derinleşmek ve imanı billah'tır. Bir de Allah'a iman etmektir. İman neyin neticesinde insanda hasıl oluyor? İman, insanın Allah'ı tanıdıkça kalbinde meydana gelen nurdan ibarettir. İman manası o arkadaşlar. Biz marifetullah'ta, yani Allah'ı bilmekte derinleştikçe Allah'ı daha çok tanırız ve daha çok tanıdığımız için Allah'a olan imanımız daha kesin bir şekilde kalbimizde yerleşmiş olur. Ve izan ve yakin ile vücudunu ve vahdetini tasdik etmektir. Bir de Cenab-ı Allah'ın hem varlığını hem birliğini tasdik etmek, onaylamak. Evet, fıtraten daimi bir hayat ve ebedi yaşamak isteyen hadsiz emelleri ve nihayetsiz elemleri bulunan bir çare insana, bak insanın tanımını yapıyor bir taraftan da değil mi arkadaşlar? İnsan nasıl bir, insanın fıtratında nasıl bir özellik varmış? Evet, fıtraten daimi bir hayat. Burada ebediyen yaşamak istemeyen var mı arkadaşlar? Bazen tek tük çıkıyorlar ama ama tek tük çıkıyor yani. Genelde orada mesela genelde kimler oluyor? Artık böyle dünyada bir amacı kalmamış. Ondan sonra ne bileyim gerçekleştirmek istedikleri böyle hedefler var. Onlara ulaşamamış. Yani işte bazı psikolojik sorunlar bazen onlar oluyor. Genelde onlar mesela bazen böyle ölümü bazen arzu edebiliyor. Ama onlar bile hemen ölmek istemiyorlar. Tam böyle o ölüm onu birazcık sarmaya başlayınca hemen oradan uzaklaşmak istiyor.
Ve ebedi yaşamak isteyen ve hadsiz emelleri ve nihayetsiz elimleri bulunan biçare insana elbette o hayat-ı ebedinin üssül esası ve anahtarı olan imanı billah ve marifetullah ve vesilelerinden başka olan şeyler ve kemalatlar o insana nispeten aşağıdır. Belki çoğunun kıymeti yoktur. Ayet-i Kübra, kainattan Halık'ını soran bir seyyahın müşahedatıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Tusebbihu lehu's-semavatu seb'u vel-ardu ve men fihinne illa ve in şeyin illa yusebbihu bihamdih velakin la tefkahune tesbihahum innehu kâne halimen gafura. Bu ikinci makam, bu ayet-i muazzamayı tefsir etmekle beraber Tayyir'in Arabi birinci makam bürhanlarının ve hüccetlerinin ve tercümesinin ve kısa bir mealini beyan eder. İşte ayette de şuradaki nokta dikkat çekiyor. Diyor ki وَلَاكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ اِنَّهُ كَانَ حَلِيمًا غَفُورًا. Kainattaki diyor her mevcut, her mahluk, hayvan olsun, bitki olsun, canlı olsun, cansız olsun, güneş olsun, yıldız olsun, inek olsun, böcek olsun, fark etmeksizin her şey Cenab-ı Allah'a tesbih eder. Fakat diyor siz onları anlayamazsınız. Her şeyi Cenab-ı Allah tesbih ediyor. Her şeyi Allah Allah'a zikrediyor. Cenab-ı Allah her şeyi tanıyor ve ibadet ediyor. Fakat siz diyor onları anlayamazsınız. Onların dillerini bilemezsiniz. Demek ki her mahluk kendi diliyle Cenab-ı Allah'ı zikrediyor. Kendi diliyle Cenab-ı Allah'ı tesbih ediyor. Dünya iman için gönderilen ve bütün kainatta fikren seyahat eden, dünyaya iman için gönderilen ve bütün kainatta fikren seyahat eden ve her şeyden Halık'ını soran, her şeyden Halık'ını, yaratıcısını soran ve her yerde Rabbini arayan ve hakkan yakin derecesinde ilahını, Allah'ını vücubu vücut noktasında bulan dünya misafiri kendi aklına dedi ki, gel vacib-ül vücut Halık'ımızın vahdet bürhanlarını temaşa için yine beraber bir seyahate gideceğiz. Şimdi bazı, burada bazı deliller var. Hem Cenab-ı Allah'ın varlığını hem Cenab-ı Allah'ın birliğine bazı deliller var.
Şimdi yaklaşık belki otuz üç mertebede farklı farklı mahlukatın dilleriyle Cenab-ı Allah'ın varlığına ve birliğine deliller getiriliyor. İşte güneşten, aydan, yıldızlardan tut ta dünyaya kadar, ta dünya üzerindeki hayvanata, nebatata, bitkilere kadar her şeyden deliller getiriyor. Bediüzzaman Hazretleri böyle külliyatta, böyle Kur'an'dan ve hadisten böyle süzerek her şeyden Cenab-ı Allah'ın varlığına ve birliğine delil getiriyor. Burada da bal arısını, işte bal, bal arısı suresi var. Nahl suresi. Ondan sonra bir de işte e, hayvanattan mesela memeli olan hayvanattan, böyle süt veren hayvanattan mesela onlardan da mesela deliller getiriyor. Bunlar Cenab-ı Allah'ın varlığına ve birliğine nasıl delil oluyorlar? Onlarla ilgili bir yere okuyacağım. İkinci hakikat, kainatta tasarrufları görünen ef'al-i Rabbaniye'nin ıtlak ve ihata ve nihayetsiz bir ve nihayetsiz bir surette zuhurlarıdır. Ve o fiilleri takyit ve tahdid eden yalnız hikmet ve iradedir. Ve mazharların kabiliyetleridir. Ve serseri tesadüf ve şuursuz tabiat ve kör kuvvet ve camit esbab, cansız sebepler ve kayıtsız ve her yere dağılan ve karıştıran unsurlar o gayet mizanlı, ölçülü ve hikmetli ve basirane görerek ve hayatdarane ve muntazam, düzenli ve muhkem olan fiillere karışamazlar. Belki fail-i Zülcelal'in emriyle ve iradesiyle ve kuvvetiyle zahiri bir ferdi kudret olarak istimal olunuyorlar. Hadsiz misallerden üç misali Sure-i Nahl'ın bir sahifesinde birbirine muttasıl bitişik üç ayetin işaret ettikleri üç fiilin hadsiz nüktelerinden üç nüktesini beyan ederiz. Birincisi, وَ اَوْحَى رَبُّكَ اِلَى النَّحْلِ اَنِ اتَّخِذِ مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا. Biz diyor bal arısına vahyettik, ilham ettik. O da ne yaptı? Yeryüzünden kendine evler edindi ve, ve bal yapmaya diyor başladı. Evet, bal arısı fıtratça ve vazifece öyle bir mucize-i kudrettir ki aman yarabbim, bal arısı fıtratça, yaratılışça ve vazifece bir de öyle bir vazifesi var ki, öyle bir yaratılışı var ki, öyle bir mucize-i kudrettir ki yaratılışıyla ve vazifesiyle Cenab-ı Allah'ın kudretinin bir mucizesi. Küçücük bal arısından bahsediyoruz arkadaşlar. Küçücük bal arısı. Cenab-ı Allah'ın kudretinin bir mucizesiymiş. Arkadaşlar, şimdi mesela teknoloji değil mi? Bak, dikkat edin. Böyle geçmişte kullandığımız bazı şeyleri böyle zaman ilerledikçe bak küçültmeye başladılar. Mesela ilk bilgisayar belki bu oda dolusu kadar büyüktü. İlk bilgisayar.
Çok büyüktü. Ama şu an bak dikkat edin, bilgisayarlar artık nereye kadar küçülmüş? Neredeyse artık bak cebimize kadar girmiş. Hatta kolumuza kadar girmiş saat olarak, değil mi? Bak bir de bu küçüldükçe aslında neyi gösteriyor? Teknolojinin, değil mi? Bak derinliğini gösteriyor. Ne kadar ilerlemiş olduğunu gösteriyor. Bilim adamlarının böyle akıl sahasında, teknoloji noktasında ne kadar ilerlediklerini gösteriyor. İşte aynen bunun gibi. Aynen bunun gibi de bir örnek olsun. Cenab-ı Allah da küçük bal arısını öyle bir şekilde yaratmış ki, öyle vazifelerle donatmış ki, kudretinin bir mucizesi olarak önümüze sermiş. Şimdi burada birazcık daha açacak. Koca Sure-i Nahl onun ismiyle tesmiye edilmiş. Ya var ya şu an diyelim ki mesela bizim ismimizin Kur'an'da geçmesi için bizden diyelim ki mesela her şeyimizi isteseniz verir miyiz, vermez miyiz arkadaşlar?
Veririz hocam.
Şimdi Cenab-ı Allah düşünsene bizim ismimizi orada Kur'an-ı Kerim'inde bizim ismimizi orada yazacak. Bazı ayetlerde bizim ismimiz geçecek. Yani bunun için biz herhalde her şeyimizi veririz.
Dünyayı veririz hocam.
Arkadaşlar dikkat edin. Dikkat edin. Bal arısı, bal arısı Cenab-ı Allah'ın öyle bir kudret mucizesi ki koca Kur'an-ı Kerim'de kendisine yer bulmuş. Sure-i Nahl, Kur'an-ı Kerim'in yüz on dört ayetinde, yüz on dört suresinden bir tane suresinin ismi Bal Arısı Suresi. Yani Arapçası Nahl Suresi. E bu arı için büyük bir şeref değil mi?
Evet hocam.
Bu arı için büyük bir şeref olduğu gibi aslında bizim için de büyük bir hikmet ve büyük bir ibret levhası. Nasıl diyeceksiniz? E demek ki Cenab-ı Allah'ın yanında bu bal arısının öyle bir ehemmiyeti, öyle bir kıymeti var ki Cenab-ı Allah bak ne yapmış? Koca Sure-i Nahl'ı onun ismiyle tesmiye etmiş, isimlendirmiş. Peki acaba sebep neymiş? Çünkü o küçücük bal makinesinin zerrecik başında, küçücük bal makinesi, çok çok güzel bir tabir değil mi? Bak, bal, bal, bal arısı neye benzetiyor?
Makineye.
Makineye benzetiyor. Ama bal makinesi. Bal makinesi. Çünkü o küçücük bal makinesinin zerrecik başında, bir de küçücük başında neyi yerleştirmiş Cenab-ı Allah? Onun ehemmiyetli vazifesinin mükemmel programını yazmak. Cenab-ı Allah yeryüzünde nasıl bal yapacak, hangi çiçeklerden balları toplayacak, polenleri toplayacak, ondan sonra nasıl böyle işte gidecek, gelecek yuvasına, bazen bir aylık mesafeye gidiyor, bir aylık mesafeye gidiyor ve tekrar hiç yolları karıştırmadan, sağa sola sapmadan tekrar geliyor, yuvasını bulabiliyor. Bunların hepsini Cenab-ı Allah ne yapıyor? Hepsini onun o küçücük kafasında kodlamış, yerleştirmiş.
O küçücük bal makinesinin zerrecik başında onun ehemmiyetli vazifesinin mükemmel programını yazmak. Ve küçücük karnında taamların en tatlısını koymak ve pişirmek. Arkadaşlar bir de bu bal arısı Allah'ın izniyle ve yardımıyla öyle bir bal yapıyor ki o balı bütün dünyadaki aşçılar, bütün insanlar bir araya gelse o akılsız, şuursuz, ne yaptığını bilmeyen o bal arısının yapmış olduğu balı yapamazlar.
Yapamaz.
Velev ki yapsalar bile o insanlarınki ne olmuş oluyor?
Yapay.
Onlarınki yapay olmuş oluyor. Yani organik olmuş olmuyor. Ama hayvanın yapmış olduğu, yani bal arısının yapmış olduğu bal ne oluyor?
Organik.
Organik. Hangisini tercih ediyoruz? Bak burada sağda işte ne var?
Organik hocam.
Dünyaca ünlü bilim adamlarının yapmış olduğu ballar var. Burada da işte bal arılarının yapmış olduğu ballar var.
Organik.
Ama biz hangisini genelde tercih etmeye çalışırız?
Arının yaptığı.
Bak hayvanlarınkini insan daha çok tercih ediyor.
Var hocam.
Aslında Cenab-ı Allah bizzat kendisi arkada o balı yaratıyor. Sadece o bal arısını perde yapmış oluyor.
Vesile ediyor.
Bal arısının üzerinde aslında kudretini bize göstermeye çalışıyor. Şimdi burada da söyleyecek. Şimdi küçücük bak, küçücük bal makinesi olan küçücük e, arı. Ondan sonra küçük kafasında ehemmiyetli vazifesini yazıyor. Ondan sonra karnında dünyanın en lezzetli, ondan sonra en tatlı meyvesi olan balı yerleştiriyor. Orada bir de pişiriyor. Onunla beraber arkadaşlar bir de yetmiyor. Kuyruğuna da neyi koymuş?
İğnesini
Bak iğnesini koymuş. O iğnesinin içine de zehiri koymuş. Kendisini müdafaa edebilmesi için, muhafaza edebilmesi için.
koruması için.
Değil mi? Aynen. Şimdi arkadaşlar, bak bu küçücük bal makinesini bu şekilde Cenab-ı Allah yaratıp önümüze koymuş. Şimdi bir tarafında zehir var. Bir tarafta program var. Hemen gövdesinde de ne var? Cenab-ı Allah balı yerleştirmiş. Ya bu küçücük bal makinesinin içerisine bu kadar hikmetli şeyleri yerleştirmiş. Bir de balla zehir yan yana ama hiç karışmıyorlar. Küçücük bedenin içinde zehirle bal birbirine karışmıyor. Bu Cenab-ı Allah'ın neyini gösteriyor aslında?
Hikmetini.
Hikmetli hocam.
Sonsuz ilmini, sonsuz kudretini, bir de bir şey daha var arkadaşlar. Sonsuz dikkatli olduğunu da gösteriyor. Şimdi dikkat olmasa ne kadar bilirse de bilsin, yine karıştırma ihtimali olabilir mi?
Belki.
Olabilir. Ama öyle bir dikkatli Cenab-ı Allah yaratıyor ki her an, her anında yanında olduğu için zehir ile balı birbirine karıştırmıyor. Mesela hiç siz buzdolabına işte ne bileyim yiyeceklerle zehirleri birlikte koydunuz mu?
Hayır hocam.
Bak kapaklarını tam kapatıyoruz değil mi? Ona rağmen yine de bak zehirle ondan sonra yiyecekleri, gıdaları aynı yere bak yine yerleştirmiyoruz. Yine koymuyoruz. Bak, kocaman buzdolabının içine bile koymuyoruz aynı şeyleri. Yani zehirle işte ondan sonra meyveleri ve gıdaları. Ama ve lakin Cenab-ı Allah değil buzdolabı.
Küçücük bal makinesi olan küçücük arının karnında bir tarafında zehir, bir tarafında bal, bir tarafında da kafasında Cenab-ı Allah neyi yerleştirmiş? Programını yerleştirmiş. Evet.
Hocam mesela marketten alışveriş ediyoruz. Bir çamaşır suyu aldığımızda kabın içinde yanına ekmeği koymaya korkuyoruz.
Değil mi? Karışabilirler diye. Ama Cenab-ı Allah küçük bedenin içinde ikisini de saklıyor. Ve ikisi de birbirine karışmıyor. İşte bundan dolayı da bu ne olmuş oluyor? Mucize-i kudret olmuş oluyor. Cenab-ı Allah'ın kudretinin bir mucizesi olmuş oluyor. Ve süngücünde ziyaret azalar tahrip etmek ve öldürmek hasiyetinden bulan zehiri o uzuvcuğuna ve cismine zarar vermeden yerleştirmek, nihayet dikkat ve ilim ile ve gayet hikmet ve irade ile ve tam bir intizam ve muvazene ile, ölçü ile, düzen ile olduğundan şuursuz, intizamsız, mizansız olan tabiat ve tesadüf gibi şeyler elbette müdahale edemezler ve karışamazlar. Şimdi arkadaşlar biz sadece bir tane bal arısını inceledik. Bu bal arısını bu şekilde kim yarattıysa yeryüzündeki bütün bal arılarını da yine kim yaratmıştır? Yine aynı zat yaratmıştır. Değil mi? Şimdi mesela diyelim ki bir öğrenci mesela bakıyoruz işte kılık kıyafetiyle, ondan sonra işte kravatın üzerindeki amblemiyle hangi okulu gösteriyorsa biz ne diyoruz? Kesinlikle bu şekilde bu amblemle hangi öğrenci de bu kıyafeti giymişse onlar da yine o okulu gösteriyorlar. Aynen bunun gibi bu bal arısını bu şekilde kim yarattıysa yeryüzündeki bütün bal arılarını da yine o şekilde o yaratmıştır. Yani Allah yaratmıştır. İşte bu üç cihetle mucizeli bu sanat-ı ilahiyenin ve bu fiil-i Rabbaniye'nin bütün zemin yüzünde hadsiz arılarda aynı hikmetle, aynı dikkatle, aynı mizanda, aynı anda, aynı tarzda zuhuru ve ihatası bedahetle açık bir şekilde vahdeti ispat eder. E şimdi Türkiye'deki bal arılar da bal yapıyor. Amerika'dakiler de bal yapıyor. Avrupa'dakiler de bal yapıyor. Arabistan'dakiler de yine bal yapıyorlar. Bu aslında bir de neyi gösteriyor? Cenab-ı Allah'ın Cenab-ı Allah'ın her an bütün dünyayı kabzayı tasarrufunda tuttuğunu da gösteriyor. Her an her yerde olduğunu gösteriyor Cenab-ı Allah. Çünkü her an her yerde bir faaliyet var. Bir de biz sadece bal arısından örnek verdik. E şimdi mesela insanlar da mesela insanlar da mesela nazara verirsek, şimdi bir tek insanı bu şekilde kim yarattıysa bütün insanlar da yine o yaratmıştır. Bir de bütün insanlar bak yüzlerine bakın birbirine az çok benziyor.
Evet.
Hepimizin birbirine benzemesi neyi gösteriyor? Birliği gösteriyor. Birlik de neyi gösteriyor? Biri gösteriyor. Yani bir elden çıktığımızı gösteriyor. Allah tarafından yaratıldığımızı yine gösteriyor.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Ağzınıza sağlık hocam.